Nesin, ne geliyor? Oh, siyah! Siyah kim? Merhaba konsol takipçileri, ben Yiğit. FIFA 17 çıktığından beri paket açılımı videolarına hiç durdurak vermiyorum ve devam ediyorum. Ama bu hafta çok özel bir takım açıklandı. Ones to Watch, izlenecek olanlar diye söyleyebiliriz. Bu kartlar 10 Ekim'e kadar oyunda olacak ve bu kartlar canlı arkadaşlar. Yani bu kartta herhangi bir oyuncuyu çıkarırsanız o oyuncu birkaç ay sonra, fark etmez, birkaç hafta sonra Team of the Week'e girer ve ratingi yükselirse sizin elinizdeki şu an bu 10 Ekim'e kadar olan kartlarda rating atlayacak, yani güçlenecek. Yani bu futbolcular iyi performans gösterdikçe, iyi performans sergileyip özel kartlar aldıkça sizin elinizdeki bu Ones to Watch kartları da yükselecek, ratingi artacak arkadaşlar. Şimdi hemen paket açılımına başlıyorum. İnşallah bir Ones to Watch kartı yakalarız. İnşallah bir 88 üstü açarız ve ilk paketim açıldı. Direkt basıp geçtim. Lulic. Sattım gitti. Hemen hızlıca paket açılımına devam ediyorum. Bu kim? Geç. Görmek bile istemiyorum. Direkt hızlıca, hızlıca. Sonunda yolladım. Evet, devam ediyorum. Hadi bir şöyle bir siyah bir kart gelsin. Team of the Week gelsin. Hiç fark etmez. Sadece istiyorum, hadi. Bir 88 üstü böyle animasyonlu gelsin ya bir kere. Evet. Oh, rare. İşte bu. Kim bu? Santo Brother. Seul nedir ya? Kimsin sen dayı? Aa, ben de varmış zaten. Basıp geçiyorum şu an. Güçlü, iyi bir kart istiyorum. Hadi. Ah. Aradan işe yarar bir şey var mı? Hadi şunu alalım. İngiltere kadrosu. Raheem Sterling'in özel kartı için İngiltere kadrosu oyuncularını da toplayacağım. Manchester City oyuncularını da toplayacağım. Kim bu? Yine çöp. Geç. Çok kötü başladı. Çok kötü. Çöp. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Allah aşkına ya. Yüzümüz gülmedi ya. Vallahi gülmedi.
Şunları alayım bari. İleride lazım olur. Özel kadro kurma eventları oluyor. Raheem Sterling'in 84'lük kartı var. Onu kurmak için Manchester City, İngiltere Premier Lig oyuncuları. Aa, Rare. Premier Lig oyuncularını topluyorum. O kadroları verip Raheem Sterling kazanabiliyorsunuz. Onu da detaylı bir şekilde anlatacağım. Ha, 1000 coins. Amsterdam Arena'yı alalım. Stad lazım olur. Al şu 1000 coins'i de. Tamam. Paramız da iyi birikiyor. Tam gaz devam ediyorum. Kim bu? Oh, Rare. Kimsin? Ya bu böyle, bu ülkede bir şey yok abi. Bu ülkede iyi bir adam yok. Traore. Fena değilmiş lan. 88 hız, 85 dribbling. Çok güzel. Alayım bunu. Tam gaz devam. Kimsin sen? Rare. Hadi oğlum. Valencia'dan. Montoya. Of of. Gerçi artık animasyon olduğu için animasyon göremeyince tabii ki insan ister istemez bir beklenti düşüyor. Eskiden öyle bir şey yoktu. Umutla beklerdik bir Portekiz'i görünce falan. Allah. <clears throat> Şu Rojo'yu alayım ya. İngiltere takımıma lazım olur. Kim o? Of ya, çok kötü gidiyoruz ya. Gerçekten çok kötü. Jones. Jones lazım olabilir. Jones'u alacağım. Bu Raheem Sterling dalgasını Jones'u alacağım. Evet. Hadi bir siyah be. Neden, neden, neden? Sözleşme, kondisyon antrenman. O 1000 coins'im de var. Temiz. Aldım onu da. Hadi fingers crossed yapalım. Belki iyi bir şey gelir. Kim bu? Rare. West Bromwich Albion. Niom. Niom, Niom. İstemiyorum. İstemiyorum. Git. Ama alayım ya. Alayım. İngiltere Premier Lig kadrosuna koyabilirim. Tamam. Haydi. Hadi be oğlum. Kim o? Rare. Animasyon yok. Benfica'dan Portekizli. Kim olacak ki? Semedo. Semedo kim ya? Allah seni. Sinirim bozuldu. Hızlıca devam ediyorum.
Moraller bozuk. Yerlerde derbeder. McCarthy'yi aldım. Kalpler kırık. Bir umut açmaya devam ediyoruz. Bakalım sıradaki kart. Ah. Ah yani artık. Bu kadar da non-rare olmaz bir arkadaş. Bir sonraki kart geliyor. Rare. Kimsin kaleci Arjantinli? Real Sociedad'dan Rulli. Rulli Rulli. Niye geldin? Vallahi quick sell yapacaktım, kıyamadım. Aa, Gonalons varmış lan. Satarım. Satarım. Affetmem. Tamam, devam ediyorum. Hadi abi, güzel bir şey. Nesin, ne geliyor? Oh, siyah! Siyah kim? Oh! Arjantin! Animasyon! Higuain! Higuain! Higuain çıktı! Higuain! İşte be! Higuain çıktı lan. Sonunda Ones to Watch takımındaki en değerli ikinci oyuncu geldi. Pogba'dan sonra bu adamın ne kadar gelişeceğini tahmin edebiliyor musunuz? Geçen sene 96'yı gördü. 96'yı gördü be. Efsane kart. Efsane kart be. Şans bize de güldü be. Abi şuna bakın ya. Muhteşem ya. İşte bu animasyon. İşte siyah kart. İşte Higuain. Konsolumun tarihi günlerinden biri be. İşte be. Abi ne kadar gelişecek bu kart bir düşünsenize, fiyatına bakmak istiyorum şu an. Of ya, şu güzelliğe bakın, ne kadar güzel duruyor orada kapkara. Ne kadara gidiyorsun sen? O 1,5 milyon şeyi var. O 1 milyon koymuşlar. 350k. 350k. Şu an 321 var. Abi bu kart değer kaybetmeyecek. Çünkü Higuain Juventus'ta oynuyor. Higuain çok gol atıyor ve bu adam kesinlikle Team of the Week'e girecek ve yükselecek. Bu kart çünkü rating alacak arkadaşlar. Yükselecek. Süper be. Neyse. Devam ediyorum. Bir tane. Oh, rare. Of. Ya paket açıyorum ama açmasam da olur. Bu bana yetti. Gerçekten yetti ya. Şu an yani top noktadayım. Süper be. Aman gelmezse gelmesin ya. Abi Higuain geldi ya. Böyle bir şey var mı? Sat abi sat.
Ha, pozisyon değiştirmeyi almam lazım. Çünkü lazım olabiliyor. Bir sonraki paket. Bir siyah daha gelir mi be? Abi insanoğlu böyle doyumsuz yani, kusura bakmayın. İşte affedersiniz, Ronaldo da gelse Pele'yi bekleyeceğim ama PlayStation olduğu için Pele gelmez tabii ki. Ay. <laughs> Tamam, paket açıyorum, ellerim titriyor, ellerim titriyor. Rare. Ne o? Kaleci. Neuer değil mi? Animasyon gelmedi ama olsun be. Higuain'imiz var. Higuain. Alonso'yu aldım yine İngiltere Premier Ligi kadrom için. Artık bırakıyorum paket açılımını. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sonunda turnayı gözünden vurduk. Ve muhteşem bir kart yakaladık. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla paket açılım videosu, daha fazla journey, daha fazla kariyer. FIFA 17 ile ilgili her şey için abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.